Bak. Abi her vurduğun şey bak şimdi orta sahadan vuracak, kaleye gidecek.
Oha çok iyiymiş lan.
Bak şimdi bak, bak şimdi bak. Başla abi. Vur. Gitti.
Çok gitti abi.
Ama orta sahanın biraz gerisinden vurmak lazım.
Oha <laughs> abi at gibi koşuyorlar.
Oğlum bu koşma ne?
<laughs>
Adam biri koşuyor.
Abi faul yok galiba değil mi? Var.
Yok yok.
Foul var mı? Yok mu foul?
Yok galiba.
<laughs> Abi o ne?
Abi yok.
Foul niye yok?
Çok çok sıcak ya abi.
Abi bakar mısın, pas ayağıma geldi.
Abi foul niye yok?
Niye mi yok? Çünkü bundan. <laughs> Adam salak nasıl?
At gibi vuruyor ya.
Abi
Abi shot speed direkt fulleniyor.
<laughs> Abi bu ne kurşun gibi.
<laughs>
Abi öldürecek gibi vuruyor. Abi nasıl bir yürüyüş abi?
Abi çok çok imkansız şeyler bunlar. Abi bak abi, kornerden gol atmaya çalış.
Abi Abi bilerek yapmadım.
Kornerden gol atmaya çalış.
Bir basıyorsun zaten pat diye fulleniyor var. Dokunman lazım ya. <laughs> Abi çok komik.
Abi harbiden ha.
Abi çok komik ya.
Ortaç.
Abi bak sadece dokundum ve fullüyor şeyi. <laughs>
Evet.
Ya bok gol atarız biz böyle.
<laughs>
Neyse ne atsak kale tarafına gidiyor en azından.
Offside yok girdi.
Abi aynen doğru. At abi <laughs> ortaya bak anasını satayım.
Abi gol oluyor da. <laughs> Ortaya mı bastın sen?
Abi hatta şimdi şey yapacağım abi. Aşırtmalı ara pas yapacağım.
Oo, <laughs> faul yok, bir şey yok değil mi nasıl?
Kaleciye kayacağım bir sonraki sefer.
Abi bu pas ne? Bu pas ne abi?
<laughs>
Abi
<laughs> Abi. Adam adeta bir kelebek gibi vurdu.
bu ne?
Abi çok çok narindi ya.
Abi
Ya bir şey diyeceğim. O kadar narin vurup o kadar uçurmak topu yani resmen şu anda.
<laughs>
Hani Minecraft fizik kuralları dahil olduğum kulağıma mı çekiyorsun ama?
Hadi abi.
Ah be kayamıyorsun. Eskiden kayardın. Kırmızı kart alırdın ama.
Abi ne yapıyorsun?
Abi.
Abi yemin ediyorum.
Yemin.
Top San Siro'ya gitti.
Abi Apollon gibi uçtu ya.
Abi.
Korkunç. Hop. Selam.
Abi geçebilsem bakacağım da duruma.
Aynen resmen maç bende avantajlı. <laughs> Aa.
Abi.
Foul varmış.
Aa faul verdi.
Foul varmış, beni üzdü.
Abi bu gol.
Sakatlıklar kapalı o zaman.
Abi gol oluyor. Aa yanlış. <laughs>
Abi ayağının dengesi yok işte. <laughs> Ayağı yok. Abi bak offside'den gol atmaya çalış yalvarırım.
Abi kafayla
Oo.
Ya bir dakika.
kurşun gibi vurdu, kurşun. Abi öyle bir kafa yok.
Abi kafayla şöyle dokunuyorsun zaten.
Abi öyle bir kafa yok. Bak bak olaya bak.
Abi <laughs> bu ne abi?
<laughs>
Saptırmış, açısını saptırmış.
Böyle bir şey yok abi. Vur abi oradan. Abi çok basıyorsun sen, yavaş bas.
Abi. Abi şu kadar bastım bak.
Bas çek yapacaksın. Direkt bas çek yap.
Çek bas, bas çek ha. Abi o nasıl bir koşuş?
Abi sorma ya.
Allahu Ekber.
Akbar.
Ne yapıyoruz? Taçsan mı atıyorsun?
Evet.
Niye?
Niye ben atmayayım ya?
Abası bunu bir önceki takımlarla yapsaydık herkesin forması aynı o zaman komik olurdu.
Abi çok kötü olurdu o zaman ya. Abi.
Yani birileri şehit düşerdi oyunda.
<laughs> Abi el nasıl koyuyoruz ben onu merak ettim.
Abi ele...
Ayağını kıramadım.
Oğlum yalnız...
Abi.
Kim bu koşan?
Abi.
Pedro abi. Aç orta aç.
Abi.
Abi ben yola yapacağım. <laughs> Kontrol edemedi. Kontrol edemedi. <laughs>
<laughs>
Abi taşta gol atarsın gibi taşta gol atacak şimdi.
Taştan gol atacağım bir dakika. Açıyı iyi ayarlamam lazım. Biraz sola.
Karayla. Evet. <laughs> Baya, baya güzel.
Olmadı.
Elle atılıyor mu lan taştan?
Atılır abi.
Abi atılınca sayılıyor mu peki?
Kaleci malsa atılır yani.
Sayılıyor mu?
Aa, atılır. Normal çok uzun mesafe abi orası.
Sayılıyor mu diyorum öyle.
Sayılır abi, niye sayılmasın ya?
Elle gol sayılıyor benim bildiğim ama.
<laughs> Bir de sayılmıyor ama.
Ama şu an eller serbest yani.
Abi.
Abi yavaş bas şuna ya, bas çek yapacaksın.
Adam gol yemek istiyor canım benim. <laughs>
Abi güzel şey yap yani.
Değil mi biraz?
Çekişmeli olsun diyor. Şey ne yok abi? Scoreboard.
Cidden scoreboard niye yok?
Abi maçta kazanan yok.
<laughs> Dostluk maçı.
Cidden yok ha.
<laughs>
Ben bu arada ultra offensive oynayacağım. Ultra attacking. Tabi defansta kimse kalmayacak şimdi. Sen de rahat rahat golünü atarsın.
Abi.
Bu neydi? Havaya kaydı herif.
Hadi be. Gol.
O neydi?
O ne? Ne yapıyor Benzema? Abi bu ne?
Abi bak şimdi izle izle. Yok bunda bir şey yokmuş.
Çok gitmedi. Ortada değil, şutta sayılıyor ya.
Ne yaptın?
Gol atıyordu. Ama orta sahadan sonra güzel gidiyor. Ne yapıyorsun ya? Oo. <laughs> İlk defa gördüm yalnız, normalde öyle gitmiyordu.
Güzel oluyormuş değil mi? <laughs> Ne?
Evet.
Çok güzel oluyormuş.
Evet. Hadi be.
Güzel. Hiçbir oyuncum yok tabii ki.
Bak şimdi. Oha, koptu bacağı adamın.
Abi yok ya, foul resmen yok. En fazla avantajı mıdır ona veriyor. Abi kurşun gibi ya.
<laughs> Abi çok çok saçma var ya, çok gereksiz bir mod ya.
Al. Abi şu anda resmen <clears throat> harbiden İSS'ye döndü. Hop. Abi oyunun resmen <clears throat> fiziğini değiştirdik ya. Kayacağım sana.
Kay abi.
<clears throat>
Al ama.
Korktu herif.
<laughs>
Abi dakika da yazmıyor bu arada. Sonsuza kadar oynuyoruz galiba.
Abi şey. Bir kere puyu oldum.
Oha.
Aha çok fazla.
Ana! Oha! Çok güzel.
Arkadaş ne yapıyor?
Abi bu arkadaş kötüydü ya. Doğru, offside olmayınca böyle güzel şey oldu. Bu arada aban abi. Ortaya ortaya aban yani.
Tamam.
Offside yani.
E bunlar offside bekliyor.
Oo.
Abi 6 F4.
<laughs> Altı. Bunun bir şeyi vardı kombinasyon.
Oh. Dakika 43'müş bu arada.
Evet. Ben yorum yapmıyorum abi. Helal olsun.
Abi. Abi bu nasıl bir gol?
Abi.
Abi.
Abi Allah gibi vurdu ya. Allah gibi vurdu.
Benzema ne yapıyorsun ya?
Abi ben neden arkadayım? Neden santrifüjü kendisi verdi? Canım benim.
Olsun olsun.
Ne yaptım lan ben?
Bana pas ver.
Abi PlayStation'da FIFA'da top toplayıcı yok bu arada.
Ne?
Top toplayıcı yok. Topu bütün oyuncular topu kendi almaya gidiyor böyle. Xbox'ta öyle mi?
Hayır abi.
Bazen öyle ya. Çok bekletiyor şey.
Yarım saat topu almasını bekliyorsun abi.
Taç. Evet.
Adamın.
Ama o PlayStation exclusive bir şey değil yani, öyle bir.
<laughs>
Özellikle PlayStation böyle bir şey yapalım.
Hayır şu an ben FIFA hiç dikkatimi çekmedi çünkü şu an.
Abi şu anda zaten tazı gibi koştuklarından top kaçamıyor.
Of.
O neydi abi?
Abi çok fena vuruyor ya.
O neydi abi o? Anasını satayım.
Abi Ronaldo öyle öyle vursam ne olur acaba? Ronaldo zaten öyle.
Abi ne oluyor ya? Pozisyon elde etmek istiyorum.
Abi şu an çok merak ettim. Bu modda Sabri'yle vursanız ne olacak?
Abi cidden Sabri ile vursan fena sıkıntı
Ya onu ben...
Tartışılır.
yani.
<clears throat> Abi Sabri'yle vursam oyun çöker yani.
Abi Sabri'yle normalde vurduğunda şu an gittiği gibi biliyor zaten.
Abi CD çizilir ya.
<laughs> CD.
Kayacağım! Olmadı.
Abi sana çarptı top, ışınlandı ya.
O nasıl bir kıyacağım?
<laughs>
Abi çok saçma ya. <clears throat> Lan adam yok mu? <laughs> Füze gibi ya.
İlk yarı bitti galiba.
Evet abi füze gibi. Abi çok saçma, oynamayalım şunu.
Oynayalım abi. 1-2 dakika daha oynayalım bence.
Abi çok saçma.
Zaten FIFA, bütün FIFA oynama isteğim gitti abi.
Gol sandım ben onu.
Orkun bu modda bir Galatasaray al.
Aynen abi, demek lazım Sabri. Tam moronsun ya. <laughs>
Öyle deme.
Özür dilerim.
Of!
Penaltı.
Öldü. Abi.
Abi, atılmaz ki penaltı.
Baktın mı?
Hayır.
Abi vuramadım, nasıl vuramadım? Nasıl bir malım?
Abi.
Abi nasıl vuramadım orada?
Onda cidden abanman gerekiyordu galiba.
Galiba.
Abi çünkü penaltıda...
Abi o değil, geri sekti ya top, ona vuramadım ben.
Ha evet. O konudaki mallığına ben de katılıyorum.
Basmadım ki top. Hay.
Abi.
<clears throat> Camçuk gibi koşturuyor adam ya.
Yetişemedim. Abi herif harbiden an var dediler geldik diyor, koşturuyor. Oha.
Of. Biraz daha içeriden atayım.
Aynen. Birazcık.
Kamerada göremiyormuşum ben şu an hatırladım.
Ne?
<laughs> Kamerada göremiyormuşum ben. Arkamda kaybolmuş.
Seni görmek isteyenler yeterince gördü.
Abi. Aha.
So gay.
Abi çok koşuyor. Pedro ne yapıyorsun?
Almanca çektiğim profil fotoğrafını unuttum galiba. Hani güllü olan.
Güllüoğlu.
Abi sen yanlış bastın galiba çok.
Ben hep yanlış basıyorum oğlum.
Adamın hayatı yanlış.
Ortaya mı basıyorsun sen?
Nerem doğru ki? Abi alternate keys'im ben farkındaysan.
O ne? Ha, orta tuşa mı? Orta açmaya mı basıyorsun diyorum.
Ama bazen basıyorum.
İyiymiş.
Bak gördün mü? Ayağına kadar servis ettim. Şu anda kaleciyi çıkardım. Geliyor!
Abi nasıl ya?
<laughs>
Isco ya. Boş kale atamadı.
Abi yine kaleci çıktı. Vallahi çıktı kaleci.
Benimki mi?
Ne oldu lan? Ben buna gol atarım ha. Bir dakika. Call for second player. Bir boklara bastık ama.
Hepsine bassam.
Falsomu da verdim ha.
Çıldırtmayın lan beni. Çıldırtmayın lan beni.
Bütün takım kayıyor.
<laughs> Kaleci ne yapıyor? Kalecime niye kaydın? Kalecime kaydım. Faul verdi ya.
Ne yapıyorsun ya?
Abi orta sahada kalecime kaydım. Faul verdi ya. Abi ya.
Kaleci! <laughs> Kaybol. Abi şöyle hani 2 metre öten çubuk üstüne basket atarsın ya, onun kadar kolay bir şey oldu ya. Abi yalnız beleşe korner yaptım ya. Beleş korner kastım abi.
Abi çok saçma ya.
Be.
Bütün takım kayıyor.
Niye koşmuyor kaleci?
Kayan kayan.
<laughs> Niye koşmuyor ki kaleci?
Oğlum.
Abi niye koşmuyor?
Sikeceğim onu. Gel bakayım buraya.
Çünkü kaleci.
Oo acıt. Abi kaleci niye
<laughs> Ne yapıyor lan bu? <laughs> Ne yapıyorsun?
Abi.
Uf. Çok fena. Ya fake it. Oha. Abi bu oyunu bir saniyede şey yapıyorsun. Saha değişiyor yani.
Abi.
Da o pek bir işime yaramıyor. Agresif oynayacağım abi. Agresif oynamak oyunun anahtarı.
Al abi.
Abi şey diyeceğim harbiden.
Abi çok kötü. Rezalet ya. <clears throat> Dat müdahale. <clears throat> Abi ne yapıyorsun?
Hoppa aşağıdan. Aa! Abi!
Abi.
Ver şunu. Of çok güzel verdim be. Helal olsun be. Bak ne güzel verdi yine. Abicim dokundum mu uçuyor.
Abi.
Bir de bana uşaklıkları.
<clears throat>
Abi çok balici gibi oynuyorlar ya.
Baliciler.
Oha var ya kaysaydım orada. Düzgün. Böyle olacaktı.
Oha, bacağı koptu adamın.
Kardeş ne yapıyorsun? <laughs>
<clears throat>
Güzel güzel oynuyorsun işte.
Topunuzu kestirmeyin.
Aynen. Din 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 di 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 din. Di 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 di. Bir şey yaptı orada ama. Dur geri çık. Geri çık, şey yapma. Oha çok güzel kaydı lan kaleci.
<laughs> Ah yandım.
Abi. Resmen etten duvar ördüm abi. Ötesi yok yani. Gelme bu mahalleye bir daha diyor.
Abi çok çok sıkıntılı gidiyor var ya.
O gol olmamalıydı. O gol olmamalıydı zaten.
Ay çok sıkıntılı yalnız.
Olsaydı kalbim kırılırdı. Bak abi bak şimdi bak. Uf. Uf.
Aha. Of.
Uf.
Sen ortaya bastın yalnız.
Ortaya değil, aşırtmaya bastım. Oha
Abi avantaj mı?
Abi hızlı şey.
<laughs> Hızlı baş.
Hızlı free kick. Al al hızlı free kick daha bir tane daha.
Abi sana bir aşırtma golü atayım mı o zaman? Veya dur şuradan plase vuracağım. Olmadı.
Güzel gitti ama. Ama Şu anda bir gol alabilirim gibi geliyor bana.
Bana da öyle geliyor.
O zaman ecel terleri dökmenin vaktidir.
Vole. Vole.
Nasıl olsa... Bu neydi ya?
Ne yaptın ya?
Doktor bu ne ya?
Ayda.
Hemen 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 gelişine gelişine gelişine. Victor Valdes. Kübalı mı lan bu?
Ne bileyim.
Ananın.
Abi neler yapıyorsun? Ben bir kere öyle vurduğumda sarı kart vermişti bana çok vurdum diye.
Niye ya?
Abi vallahi.
Topa acımıyor musun diye.
Abi vallahi PlayStation 3'te oynamıştık öyle.
Abi işte PlayStation'da böyle oluyor.
<laughs> Abi alıyor sana ellerini kaldırıyor bir şey yok diye.
Hop hop hop. Benim pozisyonumda ne diye?
Heyecanlandım. <clears throat>
Dakika 90'da attı adam.
Aynen.
Evet. 3 tane 3 tane daha atarsan alırsın maçı.
Messi! Messi! 3 tane daha atmam. <laughs> Atmam abi.
Atamam değil, atmam. Şaşırtma.
Abi o zaman kaleci yola mı diyoruz?
Evet abi.
Dın dırı dın dırı dın dırı dın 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 dırı dın dırı dın.
Adam ol lan.
Abi kendi kaleme gol atamıyorum daha.
Abi dur, kalecimi ver. Kalecimleyim. <laughs>
Abi ben kendime gol attırmayacağım. Gel buraya.
Abi şu kaleci benim yalnız.
Gel gel.
Abi,
<laughs> Adam kalecileri versus yaptırdı ya. <laughs> Yok böyle bir şey.